Evet arkadaşlar ben Fatih Başkaya şu an Sapanca istikametinde seyir halindeyiz bir tırda aranmam olduğundan dolayı arkadaşlar ee, polis ihbarıyla polis peşimde silahla da, da bir tırcıyı rehin aldım burada silahımda var yani. Hayır, sakın, Telefondan arayın beni. İleride, Telefondan beni arayın. İleride dar yol var. Dar yolda durulacak. Ya dar durmayacağız yolda. dayı. Dar yol var abi. E durursak dayı. Öleceğiz yani dayı. Ya. Ya. Gir kuzey buraya. Gir gir, gir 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 gir. Gir gir. Gir abi gir gir. Abi, gir abi gir, gir gir gir. Gir gir yürü yürü. telefondan ara beni. Telefondan ara beni. <laughs> arkadaşlar Allah rızası için bak. Allah rızası için bana yardımcı olun ya. Yani. Bakalım dayına buradan in nasıl indirecekler bizi. Evet yolu da arkadaşlar. Dur, istop etme. El frenini çek sadece. Sakın inme. Emniyet kemerin takılı. Ben böyle bekliyorum. Dayı bekle. Senlik Kur'an Allah çarpsın bak.